Yat oğlum aşağı. Emir'le vs. Of. Bu arada. Aa. Ya oğlum nasıl ölmüyor? Oğlum şuna baksana, ne biçim uçuyor? Yatın oğlum aşağı.
İffet'in ikinci filmini mi çekiyorsunuz bana? Ne yapıyorsunuz?
Ha tamam, güzel, sıkıntı yok.
Abi şimdi ne var ne yok.
Sadece tava. Sadece tava.
Bomba falan.
Yok yok yok, hiçbir şey.
Sadece tava diyor bomba falan.
Evet. Bak bak, Emir'in gelişi gördün mü? Gel oğlum buraya.
Sen ne yapıyorsun lan sen?
Yat oğlum.
Abi
Gel gel gel. Zaza'ya bak. Zaza'ya bak.
Kloş.
Zaza sümük gibi yapış oğlum yere bir. Zaza yapıştın mı yere? Bak bak bak, Emir'in uçuşu bak. Çıbık çıbık çıbık. Bak bak, Emir bana geldi. Ya Emir.
Ama kayboldu ya.
Abi helal.
Oğlum bana gelsenize.
Kayboldu.
Kanka birinde sekiyor ses.
Kloş'un tava. Kloş'un tava kayboldu.
Yes! Come come come. Ama gelsene, kaçma çocuk adam.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Herkes öldürür sevdiğini ha. <laughs> Fatih.
Kloş diyor tavam yok kanka, tavam kayboldu. <laughs> Tavamı çal. Telefonum nerede lan benim?
Yatın oğlum aşağı.
Ya bak kafama vurdu ya.
Bak bak bak. Bak Emir sal beni, Emir sal beni. Yes, Hüseyin'e gel. Hüseyin'e gel. Oğlum salsanıza beni. Gel oğlum buraya. Gel gel gel. Hop. Ah be, Zaza attı bu sefer.
Abi kill yok benden, şaka bak.
Abi 3 kişi beni kovalıyor. Neredesiniz FD'ler?
Buradayım. Bir dakika gelin.
Abi kurtarsanız 3 kişi arıyor.
Gel gel gel.
Ne yapıyorsun?
Abi Burada.
gel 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 gel. Gel oğlum Zaza. Yat oğlum aşağı. Fatih yat oğlum. Ah! Kaçtı kaçtı, koş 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 koş. Run run run.
La bendeler bendeler.
Oğlum Zaza geldi. Oğlum Zaza nereden çıktı ya? Bak bak bak. Gel gel gel. Sen nasıl?
Canım dostum biraz dur.
Abi gelmeyin.
İkisi de Emin abi. İki kelimenin ikisi de Emin abi.
Gel gel.
Abi 3 kişi beni kovalıyorlar.
Ha? Öldük.
Emin abi.
Gel buraya.
Bunlar Emingil teşkilat bu arada, ben size söyleyeyim bak.
Bak Döndü gibi.
Hepsi beraber geliyor.
Bak bak bak, iyi izle, iyi izle.
Az siktir gelmedi.
Vurayım da aklı başına gelsin. Nerede o? Zaza nerede? Zaza nerede?
Hak!
Zaza.
Oğlum Zaza'ya bak. Fake attı, fake attı Zaza. <laughs> Siktir. Çok iyi.
Fatih abi ölümsüzlüğünü ilan.
Lan niye ateş ediyorsunuz? Lan
Kloş'a bak.
AK.
Ben seni Zaza sandım ya.
Yok kanka
Abi.
Gel oğlum buraya, kaçma. Zaza kaçma. Gel oğlum buraya. Ah. Oğlum fake atıyor. Bak Fatih, sen benim karşıma çıkmayacaktın kardeş.
Aga be, kafamı ezdi bu arada.
Öyle demek. Abi.
Ya oğlum nasıl ölmüyor? Gel gel gel, Emre koş, Emre koş, Emre koş. Emre koş, Emre, Emre, Emre koş. Emre koş, aldırma onu. Aldırma onu, koş ona. Oğlum çok hızlı koşuyor. Helal be. Devam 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 devam. Go go go.
Gel gel gel.
Fatih hile ya.
Bak, Fatih'e bak, Fatih'e bak.
Hile ya.
Fatih'e gel, benimle gel. Oğlum şuna baksana, ne biçim uçuyor.
Anın ay ay.
Bak bak bak.
Nasıl bir geri dönüştü? Adamı kovaladım, geri dönüp bir çaktı öldü.
Abi benim canım az, beni niye kurtarmıyorsunuz?
Gel gel, Fatih zıpladı.
Orada biri.
Bak bak bak. İyi izle. Evile bak. Evile bak. Evile bak. Evile bak.
Fatih Fatih. Vurdum bir tane. Vurdum bir tane.
Lan yap.
Evile bak. Evile bak. Sümük gibi yere yapıştıracağım şimdi. O beni yapıştırdı. Anasını satayım.
İffet'in ikinci filmini mi çekiyorsunuz bana? Ne yapıyorsunuz?
Kanka hepimiz bir anda. Çocuklar bir saniye sessiz olun. Bizim lololar bir gelsin yanıma. Gel gel gel.
Fatih burada. Fatih bir tane vurdum.
Lan vurma vurma.
Vur bir tane.
Canım yok, canım yok. Kaç kaç kaç.
Canı yok. Canı yok. Yok.
Çabuk çabuk.
Ya oğlum ya. Dur dur gel gel. Bak şimdi açacağım şarkıya bak.
When I see you dancing, I'm like hola, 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 hola. You move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a jump popping pocket, swola, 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 swola. Swola, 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 swola. Swola, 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 swola.
Bir tane headshot var birinden.
Bak ama Fatih.
Bana bir tava getirin havaya. Yukarıya bir tava getirin yukarı.
When I see you dancing, I'm like hola, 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 hola. You move fancy, make me wanna hola, I got your attention spending that moolah, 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 moolah. I'm a chop poppin' pocket, swola, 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 swola. I got your attention spending that moolah, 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 moolah. I'm a chop poppin' pocket, swola, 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 swola. Swola, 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 swola.
Oğlum gel buraya.
Kanka Zaza'yı.
Ya bak bak Zaza şımarma amına ya Allah Allah.
Bak bak gel. Bak gel Emir arkada, Emir arkada, Emir arkada. Bak bak bak. Bekle. Ay yanlışlıkla aldım. Dur dur dur.
Ay kılıç.
Yemedi.
Ben sana dedim diyeceğim.
Emir'le vs. Of. Bana koydu bu arada. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bana koydu.
Sıkıştım. Buradayım buradayım.
Ya ama no.
Bizde en çok kim kill aldı? Fatih abi.
Çok iyiydi.
Abi müthiş eğlenceliydi bu arada.
Swola, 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 swola. Swola, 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 swola.